Tarım Kredi Kooperatif dokuz Ağustos Son Gün İndirim Kataloğu. Olgunlaştırılmış tam yağlı beyaz peynir yüz otuz beş T L. Az tuzlu siyah ay çekirdeği elli dört lira doksan kuruş. Didi soğuk çay çeşitleri otuz dört lira doksan kuruş. Yağlı salamura siyah zeytin elli dokuz lira doksan kuruş. Anadolu nohut kırk beş T L. Sarı leblebi kırk iki lira doksan kuruş. Sarıyer içecek çeşitleri yirmi dört lira doksan kuruş. Marmarabirlik hiper siyah zeytin yüz on beş T L. Yeşil mercimek kırk dokuz lira doksan kuruş. Ülker Pötibör bisküvi kırk yedi lira doksan kuruş. Sarıyer kutu içecek çeşitleri on üç lira doksan kuruş. Kakaolu fındık kreması kırk beş T L. Anadolu Osmancık pirinç yüz sekiz lira doksan kuruş. Ülker Hanımeller asorti kurabiye on altı lira doksan kuruş. Kızılay doğal maden suyu yirmi dokuz lira doksan kuruş. Birinci süt hazır mıhlama ve kuymak elli dokuz lira doksan kuruş. Bezelye ve konservesi yirmi üç lira elli kuruş. Ülker çizi kraker yirmi yedi lira doksan kuruş. Avşar aromalı maden suyu kırk bir lira doksan kuruş. Tukaş ketçap otuz dört lira doksan beş kuruş. Tukaş mayonez otuz dokuz lira doksan beş kuruş. Mısır ve pirinç patlağı dokuz lira elli kuruş. Obsesso soğuk kahve yirmi dört lira elli kuruş. Etiform bisküvi beş lira doksan beş kuruş. Dimes Cool Mix yirmi sekiz lira elli kuruş. Today Focus karamel bisküvi otuz iki lira doksan kuruş. Ülker Altınbaşak tahıl cipsi dokuz lira doksan kuruş. Çerezos hüp mısır çerezi çeşitleri dört lira kırk beş kuruş. Nuts Pops mısır çerezi çeşitleri on sekiz lira doksan kuruş. Patos mısır cipsi çeşitleri yirmi altı lira doksan kuruş. Cipso patates cipsi çeşitleri yirmi altı lira doksan kuruş. Çerezos Ultra mısır çerezi çeşitleri yirmi altı lira doksan kuruş. Züber fırın nohut cipsi çeşitleri yirmi yedi lira doksan kuruş. Dana kuzu satır köfte yüz seksen dört lira doksan kuruş. Elit peçete yüz yaprak on dokuz lira doksan kuruş. Yarım yağlı süt bir litre yirmi üç lira elli kuruş. Soyulmuş sosis doksan iki lira doksan kuruş. Elit dev rulo kağıt havlu otuz iki lira doksan kuruş. Ayran otuz iki lira elli kuruş. Fermente kangal sucuk dört yüz doksan dokuz lira doksan kuruş. Solo bambu katlı kağıt havlu yüz otuz dokuz lira doksan kuruş. Erzincan tulum peyniri yüz dokuz T L. Kıyma yüz kırk yedi lira altmış kuruş. Solo bambu katkılı tuvalet kağıdı iki yüz dokuz lira doksan kuruş. Taze yuvarlak kaşar iki yüz kırk dokuz T L.
Elma dilim patates elli dört lira doksan kuruş. Uni Baby bebek kolonyası otuz yedi lira doksan kuruş. Tava yoğurt kırk beş T L. Köytav poşetli gezen tavuk yüz yetmiş dokuz lira doksan kuruş. Uni Baby bebek şampuanı altmış dört lira doksan kuruş. Kaymaksız yoğurt altmış dokuz lira doksan kuruş. Ayran dört lira doksan kuruş. İçim kefir çeşitleri on dokuz lira elli kuruş. İçim kefir çeşitleri kırk dokuz lira elli kuruş. Tarsüt tost peyniri üç yüz otuz beş T L. Tarsüt taze kaşar peyniri yüz elli beş T L. İçim kefir kırk beş T L. Tarsüt tost peyniri seksen beş T L. İçem kesanin. İndirimleri kaçırmamak için kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. İyi alışverişler. İndirimleri kaçırmamak için kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. İyi alışverişler.